Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tekirdağ ezan ve namaz vakitlerine bu videoda beraber bakacağız. Diyanet'in resmi internet sitesinden. Öncelikle bulunduğumuz günün tarihi yazmakta, hem miladi takvime göre hem de hicri takvime göre ikindi ezana kalan süre belirtilmiş. Hangi ezana yakınsak onu kalan süresi yazıyor. Bilgisayar saati yer almakta. İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsıdan oluşan bulunduğumuz günün programı. Kıble açısı, kıble zamanı, astronomik güneş doğuş, astronomik güneş batış gibi diğer verilere de erişim sağlayabiliyoruz. Tekirdağ için haftalık namaz ve ezan vakitleri, miladi tarihe göre yedi günlük program, imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı olmak üzere. Aynı şekilde aylık namaz ve ezan vakitleri de yer alıyor Tekirdağ için. Siz de isterseniz videomuzun açıklama bölümündeki linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilir, Tekirdağ namaz ve ezan vakitlerini yerinde takip edebilir, bilgi sahibi olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.